Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. İşe oğlum. Aferin oğlum. Her yere işe. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi burada kim var? Burada Angel'la Karong var. Onları şimdi saldım. Ee, geçsinler diye. Ama burayı da e, Kobra ile Mamba bayağı bir ezmiş yani bu alanı. Her yer ezilmiş, dümdüz olmuş. Ee, şu süngerler de Karong'un yuvasındaydı. Darmadağın etmişler. Bu yastıktı. Darmadağın etmişler. Şimdi buradaki e, durumumuz arkadaşlar nasıldı bizim? Şimdi Mamba burada bağlı. Şey bağlı demişim. E, Mamba burada yatıyor. Yemek yerken bağlıyorum. Ne oldu Tosunum? Yemek yerken bağlıyoruz. <clears throat> e, Kobra'yı da bazen bu demire bağlıyorum ben. Yemek yerken. Kobra nerede yatıyor onu göstereyim. Kobra şuranın içinde yatıyor arkadaşlar. Kobra şuranın... Aha. Karong sen oraya nasıl girdin lan? Kobra orada yatıyor. Ee, Karong'un yeri burası. Ha, bu yatağın üstünde yatıyor. Veyahut da bunun içine giriyor. <clears throat> Angel'ın mekan burası. Ee, güvercinleri göstereyim arkadaşlar sizlere. Güvercinleri ee, merak eden arkadaşlar da var aramızda. Şimdi güvercinlerde son durum ne? Ee, iki tane yavrumuz vardı. Bir tanesi öldü. Yere düştü. Artık Angel mi yedi, Karong mu yedi, köpekler, yavrular mı yedi bilmiyorum. Şimdi bakın şu en arkadaki yavru. Kardeşi. Bu e, uçmaya başladı arkadaşlar. Ee, bu erkek olan onların, onun babası. Köşede de annesi tekrardan yumurtada yatıyor. Şimdi e, en büyük baba bu arkadaşlar. Hepsinin babası bu. <clears throat> Yani e, atası bu diyeyim. Onun dedesi oluyor. Neyse artık. Şimdi bunlar da e, yumurtadan yavru çıkarmıştı. Bir tane çıkmıştı hatırlarsınız. E, o bir tane ölmüştü. Sonra tekrardan yumurtaya yattı bunlar. E, sonra maşallah bir çift yavrumuz e, çıktı. E, az önce de bilezik taktım ben bunlara. E, keşke videoyu alaydım ama almadım. Bileziklerini taktım. Bilezik takma boyutuna geldiler. E, içeri de yem koymuşuz hatta.
Dışarıda çünkü e, köy kuşları çok şey yapıyor. Şimdi bunlar da tekrardan yumurtaya şey yavru çıkarmış oldu. İnşallah büyütürler. Havalar böyle giderse büyütürler diye tahmin ediyorum. Ama tabii büyür mü büyümez mi? Çünkü e, biliyorsunuz köpeklerin yanına düşebilir, bir şey olabilir. Fare çok. E, şu anda kaç tane nüfusumuz var? Bir çift burada var. Bir çift burada var. Dört. E, bir tane de burada tek erkek var arkadaşlar. Burada bir tane tek erkeğimiz var. Ee, inşallah şu yavru dişi çıkar da e, bununla hemen eşleşir. E, iki çift var. Bir tane tek var. Beş. Bir tane yavru var. Altı. İki tane de minik yavru katıldı aramıza. Sekiz oldu. Bakalım ne kadar olacaklar. Çoğalıyoruz. Şimdi buraya ne yapmıştık en son? Buraya ben tel yapmıştım arkadaşlar. Burası güzel tel oldu. Artık e, mambayla kobra buradan atlama riskleri yok şu an için. E, Karong burada bağlı normalde. Burada. E, abone sayımız artıyor. Yeni gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. E, herkes yorum yapıyor. Çoğu kişi videoları beğeniyor, yorum yapıyor. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, Karong <clears throat> e, benim çoban köpeğim. E, Angel e, Fino kırması. E, Rus Finosu mu artık ne diyorlar bilmiyorum. E, Karong üç yaşını geçti. üç buçuk yaşında. Angel da e, bir buçuk yaşında arkadaşlar. E, Uğur abi sağ olsun, var olsun. Uğur abiden de e, Piton'un yavrularını sahiplendim biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar da vardır. <clears throat> Onlar dışarıda. Şimdi birazdan onların yanına da gideriz. O, buraya da bir yine tel çekmiştim ben onların koşma alanı olsun diye. Bakın biri orada, biri orada. Biri sağ köşeyi tutmuş, biri sol köşeyi tutmuş. Aslan parçaları. Kobra çok hisli. Mamba ondan hisli. <laughs> Aslanlar ya. Bunlar piton yavruları arkadaşlar. Babaları bir, anneleri farklı. Sağ taraftaki havlayan kobra, fıstıktan olan oğlu. Bu da Bozi'den olan kızı, piton veliahtları. Pitonla seni karşılaştıralım mı Korong? Ha? Seni var ya ikiye böler ha. Geçen ee, Uğur abinin orada talihsiz bir olay yaşanmış. Ee, Kobra ile Mamba hissetti, biraz gerildi. Pitonu teke düşürmüşler. <laughs> Arkadaşlar Uğur abinin işi çok zor gerçekten. Ne oldu kızım? Bak bak bak. Yine mi kızına gülüyorsun sen? Anlamadım ki ne oldu, gel.
Gel. Şşt. Bak Karong senden şey yapıyor, bana saldırıyor ya. Ee, arkadaşlar onun işi çok zor ya. Çok e, köpek olunca zor oluyor. Çünkü bende bile şu anlık yani liderlik kavgaları, atışmalar, Angel zaten e, değişik, e, işte yavrular saldırıyor. Karong, Karonga saldırıyor, Mamba. Neyse dışarı çıkayım ben burada anlatayım. <clears throat> Şu kapıyı biraz sağlamladık yine. Bu kapı e, fazla iyi bir kapı değil. Ama yine buradan çıkamıyorlar. <clears throat> Bak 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 buradan bakıyor. Dur bakayım. Dur bakayım. Oradan çıkıyor. Dur çekil. Yavruların yanına gidelim. Siz burada kalacaksınız arkadaşlar. Dur. Şşt, lan. Şşt, lan. Az kalsın kaçıyor. Bak. Hey. Şu, şunu da yaptım arkadaşlar buraya. Bu kapıyı bunlar devirecekti yoksa. Ben yavruları bağlamıyorum arkadaşlar. Heh, sağlam oldu. Ben yavruları bağlamıyorum. Kadir bir el salla. Ee, şimdi yavrular salık duruyor. Burayı da yeni yaptım. Bu kapıyı da yeni yaptım. Alta şöyle çektim. Buradan çıkamazlar herhalde. Keçiler için yaptık. İçeri. İçeri geçmeyelim ya. Şuradan dışarı geçelim Kadir. İçeri geçmeyelim. Şuradan şöyle hop atlayalım. Buraya da bir şeyler yapacağız da. Şimdi arkadaşlar buraya ben tel çekmiştim biliyorsunuz. Böyle altları şu anda çok aşırı sağlam değil ama keçiler, koyunlar çıkamıyor. E, köpekler de şöyle çıkamıyor ama burada bırakmıyorum ben bunları. Şimdi buradan böyle birleştirebiliriz. <clears throat> Mamba. Mambanın yarasına bayağı kurudu. E, fıs fıs sıkıyorum. E, Kobra. Gel buraya. E, birisi şey yazmış. Ya sürekli hızlı hızlı çeviriyorsun kamerayı diye. Ee, bak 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 bak. Nasıl çöküyor. Kim kızım? Çık kızım. Bak hemen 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 saldırıyor. Birisi şey demiş. Kamerayı sürekli çeviriyorsun başımız döndü diye. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, inşallah düzelteceğim yani. Ben yavaş yavaş çevir, çevireyim. Şu anda e, beş buçuk aylık oldular arkadaşlar. Hatta beş buçuk aylığı geçti Mamba. Kobra da beş buçuk aylık oldu. Ağacı söktüler. Burada üç tane tiftik keçimiz var. İnşallah gebedir. Sarmam var. Bir tane kuzumuz var. Bir tane de koçumuz var. E, çepiçle bir de koç var.
Bunları alıştırdık arkadaşlar. Artık e, kapatıp gitsek de e, keçiye, koyuna bir şey yapmazlar diye düşünüyorum ben. E, zaten e, burada çoğunlukla salık duruyorlar ama bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi Karong oralardan atlayabilir. O yüzden. Oğlum senin dişlerin bayağı uzamış ha mama. Gel. Haydi. Bu kuzumuz da. Bu Kadir'in kuzusu. Kadir. Bak senin bu kuzu hamile o. He, ben sana söyleyeyim. Bu kuzu da hamile arkadaşlar büyük ihtimalle. Şşş, bak. Aferin lan sana. Sana aferin lan. Bak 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 bak. <laughs> Ya mamba var ya çok tehlikeli ya. Kobranın da dişler bayağı çıkmış. Evet arkadaşlar. Ee, bugün ayrı ayrı saldım. Yarın e, muhtemelen bak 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 onlar da kavga ediyor orada. Hey koçum benim be. Ama ona dikkat et bak o seni yamultur. Yarın bir hepsini bir salayım bakayım burada. Bir koştur, koşsunlar. Bir video çekelim. Tosun. Kobra. Çık kızım. Hey. Hey. Dedemin köpeği havlıyor arkadaşlar. Dedemin köpeğine direkt artık şey yapıyorlar, uyanıyorlar. Şşş, telleri ısırmak yok. Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzatmayalım. Zaten ee, çok şey oldu video. Böyle telden video çektik. Kusura bakmayın. <clears throat> Gideyim Karong'la Angel'a bakayım. Bunlar burada gezsin. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mamba bayağı uzadın ha. Arkadaşlar bu tel ee, bu tel kaç? Bir buçuk olması lazım. Tabii bu tel bir buçuk. Mambanın boyu da o kadar işte. Görüşmek üzere.